Çukurova'nın, Adana'nın simgesi olan ve beyaz altın olarak bilinen bir pamuk tarlasındayız. Hasatına da sayılı günler kaldı. Beyaz altın üreticileri, yani pamuk üreticileri de umutlu bir bekleyiş içerisinde. Ülkemizde bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında yedi yüz elli yedi bin hektar alana pamuk ekimi gerçekleştirilirken iki bin on dokuz iki bin yirmi yılına gelindiğinde bu rakam dört yüz yetmiş yedi bin hektara kadar geriledi. iki bin yirmi bir yılı da aşağı yukarı benzer tablo, geçtiğimiz yıldan daha da az ekimi alan, alana ekim gerçekleştirildi. Neden? Çünkü pamukta üretim maliyetleri çok yüksek. Girdiler neredeyse iki kat, üç kat arttı. Destekleme politikaları çok yetersiz. Bu nedenle üretici pamuktan hızla kaçıyor. Ancak üreticiyi pamuktan hızla kaçmamasını sağlamak için ihtiyacımız olan tekstil konfeksiyon sanayisinin ham maddesi olan pamuğu üreticilerimizin bu yıl beklentilerini karşılamak gerekiyor. Bir ülkemizin pamuk üretimi sekiz yüz bin ton ile dokuz yüz bin ton. Tüketimimiz ise bir milyon sekiz yüz bin tonla iki milyon ton arası. Neredeyse ürettiğimizden fazlasını ithalat yapıyoruz. Yani iki bin on dokuz yılında dokuz yüz elli bin ton pamuk ithalatı gerçekleştirdik. iki bin yirmi yılına geldiğinde bu iktidar bir milyon yüz bin ton pamuk ithalatı gerçekleştirdi. Karşılığında ise iki milyar dolar para ödedi. Bu yıl ise bu ithalat rakamlarının, ödenecek paranın ve tonajın çok daha üzerinde olacağını görmekteyiz. Yerliyiz, milliyiz diye nutuk atanlar, afra tafra satanlar, çiftçiye yalandan söyleyip çiftçiyi kandıranlar, iki milyar dolayı, dolar parayı yurt dışındaki pamuk üreticilerine değil, gelip Türkiye'deki yerli üreticilerimize, pamuk üreticilerimize verelim. Pamuk üreticisini destekleyelim. Pamuk üreticisi otuzdan fazla iş kolunun anasıdır. Pamuğu desteklerseniz ülkede ithalattan, pamuk ithalatından kurtulmuş oluruz. Pamuk üreticimiz için bu yıl gerçekten ismi de üzerinde olduğu gibi beyaz altın olsun. Kara talihi olmasın. iki bin bir yıl, yirmi, iki bin yirmi bir yılındaki pamuk politikalarını, fiyat politikalarını ve destekleme politikalarını hiç değilse bir kez de olsa çiftçinin yüzü gülecek şekilde düzenleyin.
Evet. Hasata sayılı günler kaldı. Adana'nın simgesi, Çukurova'nın simgesi beyaz altın. Gördüğünüz gibi açmış. İnşallah bereket olur. Bereketin adı olur. Tabii bereket değerinde satılırsa, çiftçinin eline para geçerse bereketin anlamı olur.